O işin içinde dedi.
Ondan biraz bahsetmek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bütçesinden bahsetti Cem Bey. Çok yerinde. Önümüzdeki sene kim bilir ne kadar artacak onu bilmiyoruz şimdiden. Ama bir de korkunç bir bütçesi olan Diyanet Vakfı var. Bu Diyanet Vakfı'nın, Türkiye Diyanet Vakfı'nın denetimi bizde değil. Soru önergesi veriyoruz, suratımıza bile bakmıyorlar, cevap vermiyorlar. Bakın geçtiğimiz günlerde sizin programlarınızda söyledim. Cambridge'deki bir camiye Diyanet Vakfı'ndan tam 1 milyar lira para aktarıldı. Bu vakıf bizim, oradaki cami bizim değil. Camiyi yöneten dernek veya sivil toplum örgütü bizim değil. Bina bizim değil, yer bizim değil. O binayı yapan müteahhitler bizim değil. Hepsi İngiliz. Ya senin ne işin var götürüyorsun Cambridge'deki camiye 1 milyar lira para veriyorsun. Halbuki Londra merkezde bizim başkonsolosluk binası küçücük. İnsanlar kilometrelerce kuyruk oluşturuyor oradan hizmet alabilmek için. Böyle bir anlayış, böyle bir mantık olur mu? Geçtiğimiz günlerde bir soru önergesi verdim. Beyefendi hacca gittiği zaman kullanmak üzere inanılmaz lüks 100 bin dolarlık bir araç almış kendisine. Araç Mekke'de duruyor. Gittiği zaman kullanıyor. Senede belki de 4 gün 5 gün gidiyor. Ya bu kadar israf olur mu? Bu kadar acımasızlık olur mu? İslamiyet'te de yok, insanlıkta da yok, ahlakta da yok böyle bir şey. Soru önergesi veriyorum. Aldın mı arkadaş bu aracı diyorum. Aldıysan niye aldın diyorum. Kaç para ödedin? Cevap yok. Vermiyor cevabı. 140 milyon lira. 100 küsür bin dolarlık bir araç bu. SUV korkunç bir araç almış. GMC inanılmaz bir araç almış. Fotoğraflarını da sergiledik. İnsan biraz utanır böyle bir şey yaparken. Şimdi geçtiğimiz günlerde Cem Bey sağ olsun, tabii çok sıcak bir konuydu. Defalarca konuşuldu ama gündeme getirdi. Ben de onun gündeme getirdiği konuyu soru önergesi olarak verdim. Balıkesir Havaalanı. Bakın Balıkesir Havaalanı'nın kapalı alanı 6500 metrekare Senem Hanım, 6500 metrekare. Şu anda 50'den fazla personel çalışıyor. Ve yıllık uçak kapasitesi 1 milyon. Yani oraya 1 milyon uçak inme kapasitesi var. Peki son 10 yıldır kaç tane uçak indi biliyor musunuz oraya? Biliyor musunuz Devrim Bey? Sıfır. Bir tek uçak inmedi havaalanına. 50 küsür personel, bilmem kaç milyon liralık yatırım. Hemen Balıkesir merkezden çıkın. 10 kilometre ötede. İvrindi'de, 15 kilometre ötede, Savaştepe'de. Orada kanaletler çökmüş, çürümüş. Tamir etmiyor ya. 2-3 milyon lira para ayırmıyor oraya. Onları tamir etmiyor. Zavallı köylü oradaki göletten su çekemiyor tarlasına. DPT kaldırıldığı için, devlet kurumları çöktüğü için, bu kafayla hareket ettikleri için
Bir şey söyleyeyim. Niye yapılıyor peki bunlar? Yani bilinmiyor.
gösteriş, bakın gösteriş, üniversiteler niye yapılıyorsa, üniversiteler niye yapılıyorsa, bu cami niye yapılıyorsa, o saraylar niye yapılıyorsa, Adana'daki vali, Küçük Erdoğancık, söylüyorum hep bunları.
Oraya 1 milyon kişinin gelmeyeceği bilinmiyor mu? Öngörülemiyor mu?
Erdoğan kendi gibi adamlar üretti sahada. O saraycıkları niye yapıyorsa göl kenarında aynı mantıkla yapıyorlar. Yatırım, üretim, istihdam, ihracat, know-how, böyle bir konsept yok adamların kafasında. Sadece ve sadece borç alıp, satıp savup, elde ettiği paralarla yandaşlarını zengin edip bir rant düzeni kurmak. İşte burası havaalanı, bakın. Gördüğünüz Balıkesir Havalimanı. 6500 metrekare kapalı alanı var bunun.
Yazık günah değil mi? 50 küsur personel çalışıyor. Bir tek uçak inmiyor buraya. Böyle bir yatırım anlayışı olur mu? Böyle bir mantık olur mu? Diyanet Vakfı'nı söyledim işte rakamlarını size.
Zafer Havaalanı'nı az konuşmadık.
Ya bunun fizibilitesi hiç mi yapılmadı yani?
Yapmaz,
Bir kere
Ha
gösterecek çünkü şu kadar
bile.
işte evet.
Hı.
havaalanı yaptım diyecek. Şimdi önümüzdeki hafta bir yasa teklifi geliyor.
Evet. Ve onun üzerinden bir rant üzerinden bir gelir elde edilecek.
Önümüzdeki hafta bir yasa teklifi geliyor. Bugün onu çalıştık arkadaşlarımızla.
Ne oluyor?
Cem Bey'e de sormak isterim, kanaatini de almak isterim. Ne düşünüyor bu yasa teklifiyle ilgili diye. Şimdi pazartesi günü Maliye Bakanı tasarruf tedbirlerini açıklayacak. Kalem almayın diyecek, defter almayın, kağıt almayın. Peki bunlar ne olacak? Yani Diyanet İşleri Başkanı'nın senede bir 3 gün 5 gün kullanacağı bir araç için oraya bilmem kaç milyon lira yığması ne olacak? Yurt dışına boca ettiği bu kadar para ne olacak? Bunların hesabı yok. Şimdi bir yasa teklifi geliyor. Fahiş fiyat uygulamalarının önüne geçmek için yasa teklifi. Devlet diyecek ki iş yerine, ver bakayım şu defterlerini bana. Şu çikolatayı kaç paraya aldın? 40 liraya aldım. Kaça satıyorsun? 80 liraya. Aa sen fahiş fiyat uyguluyorsun diyecek. Al sana ceza diyecek. Birinci cezayı kesti. İkinci cezayı da kesti. Üçüncüyü kesti mi dükkanı kapatacak. Ondan sonra dönüp millete diyecek ki bakın görüyor musunuz? Şu esnafın uyguladığına bakar mısınız? Şu açgözlü iş adamlarına bakar mısınız? Ne kadar fahiş fiyat uyguluyorlar. Ben de sizin adınıza ey millet mücadele ediyorum, yasa çıkarttım diyecek. Cem Bey ne yapacağız? Yani siz bunu onaylıyor musunuz böyle bir yasa teklifini? Geliyor işte önümüzdeki hafta. Böyle bir anlayış olur mu?
Böyle bir şey olabilir mi? Fahiş fiyatın birkaç hukukçuya sordum programlarda. Yasalarımızda fahiş fiyat diye bir ibare yok. Yaparlarsa yasayı yeni koyacaklar bu ibareyi ama tanımı yok. Fahiş fiyatı nasıl belirleyebilirsiniz ki bir malda?
Tabii. Göreceli değil mi?
Tabii.
Şimdi <laughs> yani nerede sordum? Ya simit fiyatına Ticaret Bakanlığı onayı getirilmiş.
Evet.
Şimdi, <laughs> yani orada da en az iki devlet memuru simit fiyatı onayından sorumlu olacak. Ona maaş vereceğiz. Yani <laughs> 5,5 milyon kamu çalışanı azalacak mı 2025 bütçesinde? Şimdi fahiş fiyat nedir? Kime göredir? Piyasa fiyatı olur bunun. Yani bir malın şu fiyata satıyorsun. Aynı malı sokak arasında kirası düşük olan bakkal farklı fiyata satar. Ana caddedeki bakkal farklı fiyata satar. Bunu nasıl belirleyeceksin? Kaç personel çalıştırıyor? Kirası nedir? Giderleri nedir? Aydınlatma şeyi ona göre. Yani böyle saçma sapan bir şey olabilir mi? Yani fahiş fiyat diye bir şey yoktur piyasada. Piyasa belirler fiyatı. Bunu defalarca anlattık. Yani nasıl yapılacak ne biliyor musunuz Turhan Bey? Böyle bir yasa geçtiği takdirde bazen böyle esnaf kepenk indiriyor ya. İndirsin kepengi 3 günde bakayım göreyim ne oluyor piyasa.